Bu arada yerde kalan bir Kayserisporlu oyuncu var. Arasına doğru şimdi Ramazan'a. Ramazan ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Ramazan ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 7. dakika. Bellona Kayserispor 1-0 önde. Büyük sevinç yaşıyor Kayserisporlu futbol severler. Milan Skriniar bu pası verdi. Fred. En-Nesyri koştu. Orta şansı, o fırsatı buldu. Müdahale kafayla dönen top. Nurettin şut şansı, şut üst taraf. Carlos Mane dışında tüm hatlarıyla savunmada. Kayserispor orta geldi. Kafayla savunmasına yardım. Şansı. Aradan içeriye doğru gol pozisyonu açıdan aldı. Ortaya doğru dönemedi. Saint-Maximin açı aradı. Yaptı ortayı iyi bölgeye doğru bir kafa direkten. İkinci hamle uzaklaştırdı Nurettin. Maçın en net pozisyonu Fenerbahçe adına. Bilal'in soluna doğru. En-Nesyri Saint-Maximin'e. Orta hazırlığı yaptı, ortayı içeriye. Bir kafa. Yine geriye doğru. Mert Müldür havalandırdı ceza alanı uzak bölgeye. Bir kafa kalecinin üzerine. Bu kez de Talisca. Bilal Beyazıt'ta kaldı top. Organize bir atak. Sağında sıyrıldı. İçeri girdi. Şut pozisyonu vurdu, geçemedi rakibi. Skriniar. Fred. Fred dönüyor içeriye doğru, pas hızlı. Fred. Derinlemesine pas. İçeriye doğru. Kaleci çıktı aldı. Enli. Açı aradı. Şimdi ortaladı. Kale alanında çok rahat kontrol. Ceza alana girdi. Osayi Samuel. İlk anda sıyrılamadı. İkinci yedek kulübesinden ayrıldı. Isınmaya doğru. Şimdi ceza alanı içi. Orta hazırlığı. Bir kafa dışarıya. Bomboş. En-Nesyri bomboş dışarıya. Ceza üçüncüsü Mert sıyrıldı. Mert ceza alana girdi. Mert tehlike büyüyor. Mert yerde. Tadic gönderdi. Kafayı vuran Nelsson. Szymanski yaptı ortayı. Kafa vuruşu şansı En-Nesyri'ye vurdurmadılar. Szymanski yaptı ortayı. Kale alana doğru indi. Bir kafa. Karambol anı, ceza alanı. İkinci hamle. Uzaklaştırıyor Janvier. Buldu kendini. Oyun sürüyor. Orta geldi En-Nesyri. En-Nesyri indirdi. Hiçbir arkadaşı yok. Maximin. Saint-Maximin ceza alanında. Saint-Maximin. Bilal ikinci hamle ve gol! Bilal'in hatası Talisca. 36. dakika. Sevinme sırası Fenerbahçe'de. Bilal'in hatasını affetmedi. Anderson Talisca. 1-1.
Szymanski ortaladı uzak noktaya doğru Bilal. Szymanski gönderiyor içeriye doğru, kafa vuruşu dışarıya En-Nesyri. Bu arada Skriniar yerde buldu kendini. Pozisyon ekranda. En-Nesyri'nin yükseldiği, kafayı vurduğu an Şambiye ve Skriniar arasında yaşananlar topsuz alanda. Pozisyon aldı. Yerden içeriye doğru. Cezaları dışı Karimi. Şut pozisyonu. Arda topu hücuma destek verdi. Orta hazırlığı yaptı. Ortayı cezaları. Nazon! Böyle sürükledi ata. Cezalara baktı. Ortayı yaptı. Buldu. Solda boşluk var oraya. Saint-Maximin. Cezaları şut pozisyonu. Şut kaleci Bilal son anda. Soluna uzandı Bilal, gol izin vermedi. Saint-Maximin. Alanı çok çok hareketli. Sert gönderdi uzak bölgeye doğru. Mert Müldür yaptı ortayı uzak bölgeye doğru En-Nesyri. Kafa vuruşu ama Müldür baktı ceza alanına. Yerden içeriye doğru Tadic. Kaçıramadı Talisca, verdi pasını Dzeko, onun pası Szymanski ceza alanına doğru derinlemesine biraz sola. Orta hazırlığı Szymanski, Dzeko ceza alanı sağına çekti. Gol pozisyonu, şut, savunmada müdahale. Penaltı bekliyor Edin Dzeko. Edin Dzeko penaltı bekliyor. Hakem futbolculara sakin olmaları gerektiği konusunda uyarıda bulunuyor. İşte yaşananlar. Nikola Şambiye. Orta geldi cezalara doğru Bilal çift yumruk. Kullanılıyor. Orta geldi kale alanına. Top ceza alanı içinde. İkinci hamle Nurettin'den. Saint-Maximin. İki rakibine sıyrıldı. Kaleye doğru Bilal. İkinci hamle. Bilal çıktı aldı. Bilal sakatlık yaşıyor bu arada. Bilal için Kayseri bulamadı. Nurettin'e. Nurettin'in ortası uzak bölgeye doğru açıldı. Livakovic döndü arkadaşına. Ceza alanı içinde Edin Dzeko yine. Dzeko sol ayak çevirdi. Şimdi Kostic, onun pası orta ceza alanına. Tek yumruk, dönen top, şut, gol! Saint-Maximin! Saint-Maximin attı. 64. dakika 2-2. Gelişine vurdu Saint-Maximin. Köşe vuruşu kullanıldı. Golün öncesi Saint-Maximin.
Şu şansı bulamadı. Ediyor. Sağ kanat Oğuz. Orta şansı arayacak. O fırsatı buldu. Yaptı ortayı. Dzeko. Baran Ali. Bu kez o gönderiyor içeriye. Gol pozisyonu. Şut. Ve soluna çekti. Kaleye baktı. Oğuz vurdu. Out. Oğuz Aydın. Dzeko topuk pası. Oğuz beklemeden içeriye. Gol pozisyonu. Tadic. Tadic gönderdi yerden. Tehlike var. Gol pozisyonu geriye doğru. Fred'in vuruşu savunmadan döndü. Talisca. Anderson Talisca savunmada müdahale. Korner. Julian Cambier. Son. İstediği uzaklaştırılamadık. Cezaları karambol anı. Gol pozisyonu. Yine penaltı beklentileri var Fenerbahçeli oyuncuların. Oyun devam ediyor. Ve penaltıyı verdi. Geliyor topun üzerine. Talisca gol! Anderson Talisca kendisinin ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü. 2-1'den dönüş yapıyor Fenerbahçe. Pozisyonu Talisca sıyrıldı. Son anda Bilal ikinci hamle. Kayserispor Talha'yla. Talha'yla 90+4'te 3-3'ü buldu. Talha attı. Büyük şok Fenerbahçe'ye. Diğer